Bütün Batman halkına selam ediyorum ve Diyarbakır'a zaten özellikle çok selam ediyorum. Ben öncelikle Bursa'yı kınıyorum. Bak niye kınıyorum? Çünkü Diyarbakır halkı depremzedeydiler. Oraya gittiler. Onlara misafirperverlik olarak, insan olarak davranmaları lazımken onlara saldırdılar. Orada ihanet oldu. Onlar bu sefer Diyarbakır'a gitsinler, insan görsünler, bakayım misafirperverlik nasıldır. Ayıp değil onların yaptığı. İnsanlık böyledir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam demiş, ırkçılık yapan, siyahi siyah, biz siyah diyen veyahut beyaz diyen ayrılım yapan bizden değil. Ayrılım yapmayacaksın. Hepimiz insanız. İlk önce insan insan olacak, sonra da Müslüman olacak. Hakkı hukuku bilecek. Saygıyı, sevgiyi bilecek. Bunu bilmeyen insan zaten Müslüman değil.
Aynen, aynen, aynen size katılıyorum.
Onda...
O e, Bursa'daki yapılanlar provokatörlük.
Ha.
Biz insanız.
İnsanız, sonra da Müslümanız.
Bak bak.
Ha.
Biz Aleviyiz, biz Sünniyiz, biz Kürtük, Türkük, Lazı, Çerkez.
Ha, fark etmez.
Biz hepimiz birlikte Türkiye'yiz.
Ha.
O Bursa'da yapılan provokatördür.
Ha.
Bunu iyi bilin kardeşim. Tamam, ne olursa olsun. Kayseri'de Fenerbahçe maçında da Ümit Özdağ aynısını yapmaya çalıştı. Kayseri halkı tuvalete kilitledi. Anlatabildim mi?
Ha.
Bak, Türkiye'de yapılmış bir tezgahtır. Hepimiz kardeşiz. Tamam mı?
Bundan daha ayıp denen bir şey yok.
Bunu sakın unutmayın.
Bu çok ayıp bir şeydir.
Daha daha iki ay içinde daha çok şeyler yapacak. Bu oyuna gelmeyin. Bir laf söyledim, buna çok dikkat et.
Ha.
Biz Aleviyiz, Sünniyiz, Kürt'üz, Türk'üz, Çerkez'iz, Romanız.
Fark etmez.
Duydun mu?
Türkiye'de yaşıyoruz.
Biz hep birlikte Türkiye'yiz.
Türkiye'yiz. Hepimiz birlikteyiz.
Bunlar bir oyun. Kendinize iyi bakın. Bunu sakın unutmayın.
Hepimiz tek vücuduz. Şimdi kolun kessen bir kolla gezebilir misin?
Ha. Ha bir de bir şey daha söyleyeyim.
Bir ayakla gezebilir misin?
P K K ile ittifak yapan bitmiştir.
Gezemezsin.
Bu Türk milletidir.
Ben, ben siyasete karışmıyorum.
Hep siyaset bu.
Ben siyasete karışmıyorum.
Doğru.
Siyaseti karıştırma.
Hayır abi, P K K ile siyaset yapan bitmiştir.
Şimdi ben bunu diyorum. Amca sen ayrı konuşuyorsan konuş.
Aynen doğru diyorsun valla. Teşekkürler.
Güle güle. Bak sana bir şey diyeyim. Eğer onlar Diyarbakır'a gitseydiler depremzede olarak vallahi billahi Diyarbakır halkı onları baş göz üstü yapardılar. Ama Diyarbakır bak depremden çıktı. Depremzedeydiler. Bursa'ya gittiler. O saldırı yaptılar. Ben onları kınıyorum. Kim ne derse desin.
Dün Devlet Bahçeli tebrik etti Bursaspor taraftarlarını. Milli duruşları nedeniyle.
O, or, o öyle olmuyor.
Onun kendi kişiliği.
Tebrik etmeyecekti. Tebrik etmeyecekti. Ayıp değil mi şimdi tebrik etmeyecekti? Onları ikna, onlara diyecekti sizin yaptığınız ayıptır. Niye bunu yaptınız? Ayıp değil. Sen kendini böyle biz Diyarbakırlıların yerine koy. Ne diyeceksin? Sana saldırı o saldırıyı yapsalar ne diyeceksin? Ayıp değil. Bak sana da bunu diyeyim. Türkiye'nin mevzisi derindir. Azizim. Hani diyorlar ya bir söz var. Türkiye'nin mevzisi derindir. Kimse dibine giremez. Tek kelime diyorum. Her şeyin hayırlısı Allah'tan. Hadi eyvallah, kendinize iyi bakın.